Beynimiz bedenimizin sadece %2'sini oluşturuyor ve 1,5 kilo, yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında. Küçük olmasına rağmen o kadar karmaşık bir yapısı var ki bedenin ürettiği enerjinin neredeyse %20'sini tek başına tüketmektedir. Gizemli bir yapısı olan ve milyonlarca nörona ev sahipliği yapmaktadır. Bilim adamları beynimizin şeklini, yapısını, işlevini ve ne kadar kapasitesi olduğu gibi konularla alakalı uzun yıllardır çalışmalar yapmıştır. Henüz tüm gizemler ortaya çıkmamıştır. Bu başarılamamıştır. Şüphesiz elimizde bir takım materyaller, bilgiler ve araştırma sonuçları mevcuttur. Bunlardan bazıları, en önemlisi beynin iki ana kısmının nasıl çalıştığı ve bunların öğrenme faaliyetine nasıl katkıda bulunduklarıyla ilgili bilgilerden oluşmaktadır. Beynin sol tarafı sayılar, veriler, işlemler, matematik hesapları, dil kullanma, konuşma, neden, niçin ilişkileri kurma, sorgulamadan oluşur. Sağ tarafı ise hayal kurar, renkler, müzikler, zevkler, sanat gibi konularla ilgilidir. Eğitim sistemi genellikle çocuklarımızın sol beyinlerine yatırım yapar. Sağ beyin ihmal edilir. Peki bu ihmalin sonucunda ne olur? Sağ taraf zamanla etkinliğini ve gücünü kaybeder. Oysa her iki yanında birbirini desteklemesine izin vermek gerekmektedir. Bu sefer de dengeli bir kullanım ortaya çıkmaktadır. Öğrenme, kavrama, hafıza gibi fonksiyonlarımızda büyük kolaylıklar sağlamaktadır bu. Bu noktada zihin haritalama sol beyni sağ beyinle destekleyerek öğrenme faaliyetlerinin verimliliğini artıran bir teknik olarak karşımıza çıkmaktadır. Zihin haritası beynin sağ ve sol taraflarının farklı özelliklerini ve bütünleştirmek maksadıyla geliştirilmiş bir öğrenme, kavrama, özetleme ve hafıza şemasıdır. Düşünceleri, kavramları ana bir kavram orijininde toplamaktadır. Bilgi ve fikirler arasındaki bağlantıları da belli etmektedir. Düşünceleri ve fikirleri etrafında toplayan kelimeler anahtar kelimelerdir. Zihin haritası hem görsel hem de matematiksel, mantıksal düzenlemeler içermektedir. En keyifli özelliklerinden birisi de yapana özgü olmasıdır. Başkalarına saçma, anlamsız gelmesi normal karşılanır. Zihin haritası sadece kendi sahibiyle konuşur. İnsan beyni kelimelerle özdeşleşmiş ya da ilişkilendirilmiş görselleri daha iyi hatırlar. Bu yüzden renkler, görsel öğeler ve kavisli çizgiler zihin haritası formatının vazgeçilmezidir. Boş bir sayfa tercihen yatay olarak kullanılır zihin haritası çıkartırken. Anahtar kelime yani odak konu ve ana fikir tam sayfanın ortasına bir görsel olarak merkezine yerleştirilmektedir. Ana konunun alt temaları ikinci konu olarak belirlenir ve etrafına konumlandırılır. Merkezden onlara doğru kavisli çizgiler çizilir. Çizgilerin üzerlerine diğer anahtar sözcükler ve bilgiler yazılır. Zihin haritası serbest çağrışım yapmaya çok uygun bir metot olduğundan dolayı hiçbir fikir saçma, anlamsız ve gereksiz gibi değerlendirilmez. Mümkün olduğunca da ilişki kurulmasına yardımcı olabilecek ve farkındalık yaratabilecek her bilgi ile fikre zihin haritası formatında yer verilmektedir. Zihin haritası oluşturulduktan sonra her zaman yeni fikirler ve notlar eklenebilir. Eksik detaylar tamamlanabilir. Her zaman güncelleştirme yapılabilir. Zihin haritası lineer düşünme şekli yerine çok boyutlu düşünme şekline geçiş yapmayı sağlar. Böylece ele alınan konunun kuş bakışı çok daha geniş bir açıdan değerlendirilmesine olanak sağlanabilmektedir. Zihinsel sınırları kaldırarak hafızayı ve hayal gücünü de geliştirmektedir. Hatırlaması kolay, sıkmayan, bunaltmayan ve eğlenceli bir tekniktir zihin haritası. Özgüveni artırarak kişisel gelişime de katkı sağlamaktadır.
Zihin haritası tekniği eğitimden proje yönetimine, ders notu çıkarmaktan kitap özeti çıkarmaya kadar birçok farklı alanlarda kullanılmaktadır. Sınavlar hazırlanırken ders notu çıkaran öğrenciler de bu tekniği kullanmaktadır. Dönemsel planlamalar yapılabilmektedir. Bir konuşma hazırlanırken bu teknik kullanılabilmektedir. İş teknikleri üretilebilir. Bütünü görebilme ihtiyacıdır esasında zihin haritası kullanmak. Şimdi beraber zihin haritası yapacak zamanımız yok. Fakat daha sonra bir zihin haritası çizmenizi öneririm arkadaşlar. Öncelikle yatay bir kağıt alıyoruz ve almış olduğumuz kağıdın tam ortasına konuyu özetleyen bir şekil çiziyoruz. İkinci aşamada, sonraki aşamada ise dallar ile alt başlıkları belirliyoruz. Merkeze Yıldız Teknik Üniversitesi'ni koyarsak, mesela bir dal çizdik, oraya Mustafa Şeker Hoca yazdık. Bir dal çizdik, taş bina yazdık. Bir alt başlık olarak dala sınıfları yazdık. Bir dal daha çizdik, köpekleri yazdık. Bir dal daha yazdık, ağaçlar yazdık. Yani ne aklınıza geliyorsa onlarla alakalı bu bir dalları çoğaltmak lazım orada. Bu örnek ışığında kolayca bir zihin haritası yapabileceğinizi düşünüyorum. Bununla alakalı zaten internette de bayağı bir kaynak da var. Arkadaşlar mümkünse tabii ben demin okul örneği verdim ama okul yerine bir ünlü, bir şehir, sevdiğiniz bir şarkı, aileniz gibi değer verdiğiniz bir yer, merkeze bunu koyarsanız daha güzel bir zihin haritası çıkaracağınızı ümit ediyorum. Sebep-sonuç diyagramı olarak da bilinen kılçık diyagramı, bir balık iskeletine benzerliğiyle adlandırılan nedeninin görselleştirmesinin tekniğidir. Bildiğiniz üzere diyagram bir olayın gelişimini ve değişimini gösteren grafik olarak anılmaktadır. Balık kılçığı diyagramlarını oluşturmak için bir sorunu çözmek yerine bir sorunun nedenleri belirlendiğinden sorun giderme süreçlerinde büyük yarar sağlandığını bilmemiz gereklidir.
Sorun bir kutuda, yani balık kafasında listelenir. Omurga ise kafayı gösteren yatay bir oktur. Sorunun en az 4 kapsayıcı nedeni vardır. Omurgadan oklarla ayrılarak bu nedenler balık kılçıklarını oluşturur. Nedenler yöntemleri, insanları, makinaları, malzemeleri ve hatta son zamanlarda eklenen çevresel faktörleri de içerebilir. Nedenlerin altında alt başlıklar ile açıklamalar da yer almaktadır ve sorunun temel nedeni bulunana kadar dallandırma süreci devam etmektedir. Kılçık diyagramı bir sorunun nedenlerini bulmanın yanı sıra süreci ve zayıf alanları da ortaya çıkardığı için büyük yarar sağlayan bir tekniktir. Gelecekte ortaya çıkabilecek sorunları bertaraf etmek için önleyici tedbirler için önemli bir yol haritasıdır.
Ablacığım.
Merhaba kardeşim.
Dışarıda yağmur yağıyor. Acaba kış mevsimi mi geliyor?
Hayır, bu ilkbahar yağmuru.
Aa, öyle mi? Ben sadece kışın yağmur yağdığını sanıyordum.
Hayır canım, her mevsimin kendine özgü özellikleri vardır. Şimdi sana o özellikleri anlatacağım. Daha sonra seninle bir oyun oynayalım.
Yaşasın!
Mevsimler.
Evet çocuklar, yandaki resimlerden hangileri kış mevsimini anlatmaktadır? Çocuklar, yandaki resimlerden hangileri yaz mevsimini anlatmaktadır?
Hey çocuklar, yandaki resimlerden hangileri sonbahar mevsimini anlatmaktadır?
Çocuklar, yandaki resimlerden hangileri ilkbahar mevsimini anlatmaktadır?